Dönem sonu kitapları geldi. Yani çok da güzel kitaplar. Ama yani çok soru, etkinlik neler var. Etkinliği daha çok sevdim. Ve etkinlik bir daha. Okuma, anlama. Bunları hep herkese bakacağız ve bunu da açalım. Okuma kitaplarını daha açalım. Ve teker teker açacağız birlikte. Bakalım nasıl bir dönem kitapları olacak. Ve karnede hepsi olacak. Bak, kitaplarda ilk önce bunlarla başlayalım.
Bence önce karneni anlatsaydın ya.
Tamam. Dönem sonu birincilik ve hep hiç okula gelmemezlik yapmadım sıfır. Hep derse katıldım sıfır.
He.
Yani hep derse katıldım anlamına geliyor.
Evet.
Ve yaz bakalım okuma anlama kitabını açıyoruz.
Sen şimdi ikinci sınıf geçtin kesin belli mi?
Okuma anlama kitabını açıyoruz bakalım birlikte.
İkinci sınıf devam edeceğim, birinci sınıfa mı devam edeceğim? Nerede yazıyor?
İkinci sınıfa devam edelim.
Geçtiğini söyleme. Çünkü
İlk önce Emre ve
orada yazıyor bak. İkinci sınıfa geçti.
Bak şimdi bu var. Bakalım Emre'lerle. Burada okumalar var. Çünkü okuma anlama olduğu için. Yani bu da işte bu da sorulu. Sorulu. Evet. Şunu çok merak ettim. Ve ayrısa bunda. Etkinlik çok var ama tek okuma ve anlama var. O yüzden çok üzüldüm. Matematik de olsa keşke.
İçinde vardır matematik, yok mu?
Bize matematik. Ne?
Akşam bir şey dondurma yediler öyle. Kafayı içeride.
Tamam.
Öf.
Evet. Ve kedi ve şey var. Bu
Gerçek dondurma ısmarlayacakmış bak, sütlü.
Teşekkürler babaanne. Ve burada mısır, buğday, fasulye var. Ve bu kitabımız bitti.
Evet.
Ve okuma anlama bitti. Yani. Etkinlik.
Bunları güzel güzel okuyacaksın değil mi?
Etkinlik bakalım. Güzel mi? Güzel gidiyoruz etkinlikte. Ve müthiş. En çok etkinliği sevdim. Yani aralarındaki Bir sayfa atmış mıyım?
Sen bu bir haftada bitirirsin sen bunun birini ya.
Ha, şunu bitireceğim ben.
15 günde bir kitap bitirirsin.
Bak bak. Şimdi bak. 1, 2, 3. Bu kolay helikopteri tamamlayacağız. Bunu da işte öyle. Bunu da üstünden geçeceğiz galiba. Bunu aynısı olanı.
Hı hı. Aynısını çizebileceğim hiç.
Evet. Yani bu da bulmaca. Bunu yapayım mı? Ama kalem yok. Yani burada çantam.
Çantan yok.
O yüzden yapamayacağız.
Ha, saatin yeni mi?
Evet, saatim yeni.
Nereden geldi o? Senin saat sarı değil miydi?
Aa, bulmaca da var.
Sarı değil miydi senin saat?
Sarıydı artık. Gri beyaz o.
Ne oldu? Neden?
Bilmiyorum ki. İçine su kaçtı.
Öteki gitti.
Evet.
İşte dikkat edin deriz. Bak akıllı saat alıyorsa anneniz babanız değil mi?
Hadi devam edelim arkadaşlar.
Dedeniz.
Şimdi bu ve bulmacayı gördünüz mü? Bakın.
Lavaboya gittiğinizde saatinizi kolunuzdan çıkarın.
Böyle. Bakın tavuk. Bu yani burada kelimeleri düzelteceğiz. Mesela ta, tavuk. Bu da ördek.
O ne?
Bu da
Keklik mi?
keki. Bilmiyorum ki.
Leylek deli. Ha, onun içinden bulacaksın ya.
Horoz.
Karışık o ya ondan.
Ha evet.
Ne olabilirmiş o? Bıldırcın.
Evet bıldırcık.
Heh, okudum.
Bu da kelime bulmaca. Kelime bulmaca. Top. Benim en sevdiğim spor futbol. Yani. Yani şöyle burada. Ve matematik. Arkadaşlar arasında bir matematik.
Evet. Varmış açık küçük bir matematik gördün mü?
Ve etkinlik de bitti.
Varmış.
Bir de etkinliğe geçiyoruz. İnşallah bu farklıdır. Evet var.
Bu şimdi bu Haziran ayında bunlar biteceğimiş Evren. Kitapların üstünde yazıyor bak hangi ayda hangi şey bitecek. Deneme sınavı en son. Bunların hepsini okuduktan sonra deneme sınavı yapılacakmış. Anladım. Artık ona mesela bunlara yardım edersem onda hiç yardım etmeyeceğim.
Bir.
Onu hepsini kendin yapacaksın.
Abi
Anladın?
dur. Herkes görmedi o yüzden bir daha açalım. Burada şemsiyeler, evler, kalemler, ağaçlar. Evet. Orada tır vardı galiba. Böyle. Ve şeker. Benim en sevdiğim şeker bu. Yani babaannem bana veriyor.
Hangisi acaba? Bu olabilir. Bu olabilir. Ben bu diyorum. Siz de seçiminizi yapın lütfen.
Ama herkes aynı kitaptan almaz ki.
Burada
Öğretmenin sizi bu kitap beğenmiş.
bakalım bu. Hayır. Seçime göre. O çıkarsa yani olabilir. Şimdi burada kitap bulacağız. Bu ne? Ya onu bilmiyorum. Kalem, çanta, kalem tıraş, silgi, kalem.
Hangisi? Abaküs mu?
O evet onu.
Yok, renkli kalem o ya.
Bakalım.
Kalem o ya, fosforlu kalem ondan ya.
Ayım. Ve evet arkadaşlar bu nasıl? Yani bunu anlamadım.
Ne lan? Anlarız biz onu. Anlatırız.
Ve bu da bitti.
Evet.
Temmuz. Ve buraya geçtik. Bu çok sayfalı kitapmış. Bunu en son yapalım ya. En son yapalım. Bir, ondan sonra bunu etkinlik yine. Hep etkinlik varmış ya. Hepinizle hızlıca geçiyoruz. Burada ona göre. Şimdi burada paralar var arkadaşlar. Bir sürü paralar var. Bakalım. Bizi nasıl bir macera bekliyor? Çok merak ediyorum. Burası sayısına göre galiba. Köpek inek sayısı göre. Ve yine matematik. Matematikler çok varmış en sonunda. Ve o zaman bunu geçeriz. Ve arkadaşlar bu projeymiş. Proje. Hep sorular, morular.
Test gibi değil mi?
Test arkadaşlar. Yani
Evet.
bu çok yamuk vermiş.
O kıvırmışlar, onun için bulmuşlar da ondan onu.
Tamam.
Dergi o. Gelin masal kitabı herhalde değil mi?
Haydi bakalım bu uzun kitabı geçiyoruz. Soru kitabı.
Evet.
İyi maceralar yazmışlar. Kendimiz ve ikinci round. Üçüncü round. Burada dördüncü round. Beşinci.
Ünite denmeye mi lan o? Round nesi la?
<laughs> Senin ya.
İşte bunu yapmak çok zor. Şimdi
Nasıl zor? Bizi kolay gelir o. Sen yaparsın o. Bilmediğin yerde yardım ederim ben gene.
Şimdi bunlara baktık.
Ama öncelikle artık bunu kendin yaparsın. Bitirirsin. Biz inceleriz.
Bunun adı ne arkadaşlar? Bunu bilene bir bebeklere soruyorum bunu. Yani küçüklere. Bunu bir hediyem var bunu bilene. Bir hediye. Abone olanlara. Bu rengin adı ne? Bunu bilenlere tabi vereceğiz hediye. Bunun adı ne? Bunu bilenlere 2000 lira vereceğim. Yani param birikirse veririm. Yemin ederim. Ama bebekler soruyorum ha. Çocukları sormuyorum. Sakın öğretmeyin. Kendileri bilsin. Çünkü o kadar para gidecek. O yüzden abone olun.
Yani doğrucu olsun.
O kadar para biriktireceğim, vereceğim. O yüzden bir tek abone istiyorum. O da bir 100 abone gelsin lütfen, istiyorum ya.
Ha, bu zaten 500 olmadı daha değil mi Evren?
Evet. Bari bir 1000 abone gelsin lütfen. Abone olun ve bana destek olun. Ve hep, hep para kazanıp size çok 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 hediyeler alayım ve siz bana hediye almayın. Çünkü ben sizden tek istediğim şey like. Hem bir de abone. Kanalıma ücretsiz şekilde abone olmayı unutmayın. Bunun renginin adı ne? Bunu bilenlere. Bunu bazı kişiler biliyor, çok kişi vermez. Hep bunun burada iki tane var. Neyse, bu turkuaz galiba.
Evet.
Bu da var. Onun içi mavi. Bunun içi pembe. Evet. Bunu sormamına yok zaten. Bu pembe gibi görünüyor. Bu mor galiba. Ha, bu lila rengi galiba. Bunun rengini bilen. Bunun rengini bilen. Bunun ve bunun Ve bunun ve de bunun ve bunun ve virgül bunun. Tamam.
He, saat için teşekkür edecektin kime?
Ve eğer
Bu saatte sen nasıl aldın? Önce bayram harçlıklarını biriktirdin değil mi?
bunun için
Eksik olan kısmına
güzel. Bunu kaç puan veriyorsunuz?
annen baban tamamladı.
Bunu kaç puan veriyorsunuz onlar üzerinden? Ben güzel. Güzeldir bence.
Kaç tane? Kaç tane bu kitabını burada?
9.
9 mu? 10 değil ya. Öteki kitap kaç tane?
O 100 liraymış. Bu da 100.
Öyle değil. Orada kaç kitap var? 4 mü 5 mi?
Ben bir de şey soracaktım.
6.
6 kitap. Hı. İşte 15'e 3 ay var. 3 ay 15. 15 günde bir kitap bitmesi lazım.
Ve evet arkadaşlar, bu video burada bitti ve ama çok kısaydı. Bu video bir
Lütfen Narin'e
Dönsen bu taraf canım, oradan olur mu öyle?
5 dakikalık vardır ya da 10 dakikalık, 15 dakikalık falan vardır. Hadi görüşürüz. Bye bye.